Beni affet. Bugün çok özledim seni. Aslında kaç gündür sus dedim kalbime.
Beni affet. Bugün ağladım yine. Kim bilir kaç defa bitti dedim kendime.
Yalan dedi kalbim, dinlemem asla seni.
Onur iyi ki varsın. İyi ki o gece yanlış masaya oturmuşum.
Sensiz beni aşklarım hiç utanmadım.
İyi ki sana aşık olmuşum. İyi ki evlenmişiz.
Yalan dedi kalbim, dinlemem asla
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum aşkım.
seni. Sevmiyorum onsuz beni. Aşklarımdan hiç utanmadım ki.
Yalancısın işte.
Ben aşkı böyle yaşıyorsam, ne yani çok seviyorsam, benim sevmekten anladığım buysa ne yapmalıyım söyle. Hata yine mi bende? Ne olmuş hiç kavuşamadıysam ben aşkı böyle yaşıyorsam, ne yani çok seviyorsam, benim sevmekten anladığım buysa ne yapmalıyım söyle. Hata yine mi bende? Ne olmuş hiç kavuşamadıysam?
Beni affet.
Beni affet,
Bugün çok özledim seni. Aslında kaç gündür sus dedim kalbime.
beni affet.
Beni affet.
Bugün ağladım yine. Kim bilir kaç defa bitti dedim kendime.
Yalan dedi kalbim, dinlemem asla seni. Sevmiyorum sensiz beni. Aşklarımdan
Hiç utanmadım ki. Yalan dedi kalbim, dinlemem asla seni. Sevmiyorum onsuz beni. Aşklarımdan hiç utanmadım ki. Ben aşkı böyle yaşıyorsam, ne yani çok seviyorsam, benim sevmekten anladığım buysa ne yapmalıyım söyle, hata yine mi bende? Ne olmuş hiç kavuşamadıysam ben aşkı böyle yaşıyorsam, ne yani çok seviyorsam, benim sevmekten anladığım buysa ne yapmalıyım söyle, hata yine mi bende? Ne olmuş hiç kavuşamadıysam ben aşkı böyle yaşıyorsam, ne yani çok seviyorsam, benim sevmekten anladığım buysa ne yapmalıyım söyle, hata yine mi bende?
Eşek sıpaları.
Ne olmuş hiç kavuşamadıysam?
Ay, günaydın. İyi uyudunuz mu?
Uyudum anne de niye haber vermedin? Biz de yardım ederdik sana.
Ayol nasıl haber vereyim? Kedi yavruları gibi böyle sığınmışsınız birbirinize uyuyordunuz. Günaydın. Ne oldu sen çok uyumadın mı? Ha? Ah. Heh. Oh sarılın böyle bana. Bakın ben de biraz çalışayım olur mu? <laughs> Hadi Lale sever vişne reçeli çıkar.
Tamam ben de salatalık domates doğrayayım hadi.
Sıcak sıcak sabah fırından ekmekleri getirdim. <laughs> Ayrıyetten bak ben sevgili baldızım Lale için ne aldım?
Ha, iyi halt etmişsin vallahi Kurtuluş. Yani bravo. Vallahi tebrik ediyorum. Kızın kalbi kırık zaten. Sen de böyle gözüne gözüne sokuyorsun.
Ha, vallahi doğru diyorsun nünüm ha. Ben onu hiç akıl edemedim. O zaman ben bunu hemen yutayım da görmesin bari, değil mi?
Yut.
Ay, aynı ablamın kalbi gibi değil mi?
Ay canım benim. Ay güzel. Sen ne oldu kahvaltıya kalmıyor musun yavrum?
Yok anne, hiçbir şey yiyecek halde değilim. Ben eve gideceğim.
Bravo baldız.
Yemin ederim tebrik ederim seni. Kadının yeri neresidir? Kocasının yanı. Aferin valla, doğru karar verdin. Benim sen de bir şey söylesene.
Sen bir ağzındakini şey yap da bitir öyle konuş. Ne dediğin anlaşılmıyor.
Fırsat verirsen söyleyeceğiz Kurtuluş.
Yok öyle bir şey değil. Şimdi evde kimse yoktur, Onur iştedir de eşyalarımı alacağım.
Ha, yani böyle temelde dönüyorum şeyini demiyorsun yani.
Hayır, ben onun yüzünü bile görmek istemiyorum artık. Kendi eşyalarım değil ki, Emir'in eşyaları orada. O yüzden gitmek zorundayım.
Ya abla ben gideyim senin yerine. Ne istiyorsan söyle yeter.
Yok. Benim tek gitmem daha doğru olacak. Nasıl olsa ben her şeyi tek başıma yaşamışım. Aşkımı da, inancımı da.
Hadi oradan be. Bir tek başına yaşamışsın. Yavrum biz hep seninle beraberdik, yapma. Senin aslan gibi annen var ya. Nasıl tek başınasın sen? Yapma ne olur. Allah Allah. Asıl öbür taraf tek başına. Onların hepsinde kocaman böyle o sol taraflarında kalp yerine para kasaları var. Yapma, hiç öyle düşünme.
Anne var ya, yemin ediyorum hükümet gibi kadınsın ha. Ben bunu biliyorum ya. Bak sana ben ne aldım.
Bu ne yanar döner ya. Hadi teşekkür ederim.
Ya. Vallahi sana aldım ha, biliyorum biliyorum bak.
Tamam ver yavrum.
Ya ben boşuna demiyorum annem hükümet gibi kadın.
Paket var. Ayol ver. Neyse yemiş kadar oldum oğlum.
Ha.
Ay tamam neyse ablacığım evet ya annem dediği gibi bak yalnız da değilsin. Annem var, bizler varız. En önemlisi Emir var ablacığım ya.
İyi ki varsınız.
Hadi hadi. Hadi şimdi ne yapıyoruz? Masaya götürüyoruz. Hadi hadi hadi.
Hey hadi.
Sen de kalıyorsun.
Ben bunları alıyorum böyle o zaman. Şöyle
Ya bunu alacaksın yanına ya kalacaksın. Tamam mı? Onu.
etçiden kalma şeyi biliyorum hani bak. Dur dur.
Hadi.
Dur bak şimdi bak.
Hadi.
Tek seferde şey yapıyorum bak.
Hadi bakalım hadi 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 hadi.
Baba bak.
Hadi.
Bak yavrum o ben dükkan zamanından biliyorum onu ya. Tamam tamam ben de o.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.